Herkese merhaba, ben Muhammed ve bugün sizlerle arkadaşlar e, Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'de e, büyülü sandık açacağız arkadaşlar. Ben ki, e, ücretsiz sandıktan başladım. Yani başlamıştım üç tane. Büyülü sandık açacağız arkadaşlar. Bu arada büyülü sandıktan sonra şu üç sandığı da açmış olacağım. Bu büyülü sandığı açınca bu sandığı açmıştım İlk videomda. Bu sandığı bu videoda açacağım. Bu sandığı da bir önceki veya ondan önceki videoda açmıştım. Bu arada Clash Royale videoları gelmeyecek. Daha çok Wolf Team videoları gelecek. Yani ilk beşini falan böyle ilk beş tanesini böyle yaptım ama diğerleri büyük ihtimal Wolf Team olacak. Ya arada sırada Clash Royale'de isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi açalım. Biraz internet mi yavaş ne? Aynen. Altın, taş, havan ve milyonlar. Evet. Ee, taş sandığını açalım. Altın, taş, koçbaşı açıldı bu arada. Okçular, alev topu ve bombacı. İyi. Okçular, e, koçbaşının koçbaşı açılması iyi oldu. Şöyle bunu hangisinin yerine kullansam acaba? Aynanın yerine mi kullansam? Şöyle şöyle şunu değiştirdik. Koçbaşını çıkarttık. Şuna da şöyle başımızı yaptık. Şimdiki arkadaşlar klan sandığını açıyoruz. Altın. Genel olarak zaten hep altın çıkıyor. Çarpma yirmi üç tane, yani iyi. Mızraklı goblin. Milyonlar sürü, milyon sürüsü kırk beş tane. Pekka açıldı. Destansı Pekka açıldı. Bombacı X X destansı X Y'yi açıldı. Açılmadı pardon, X Y'yi çıktım. Şimdi sırada büyülü sandık var. Büyülü sandıktan ben şöyle eskilere bakınca ben buradan hepsini al almadım. Bir tek bu kaldı. Efsanevi çıkmayacak. Ya ben bir bu kaldı. Bir de beşinci seviyede de beşten beşten bakayım. beşten de şu iki, iki efsanevi kaldı. Hep efsanevi kalmış zaten. Aman e, bu bak bu çıkarsa bu.
Golem çıkarsa çıkar buradan. Kasırga çıkar. Yani efsanevi olmayanlardan ya bu çıkar ya bu çıkar yeni olarak ya bu çıkar. Ben ama daha çok ben daha çok ben bunu istiyorum. Mezarlığı istiyorum. Bir de madenci istiyorum. Mezarlıkta madencinin çıkmasını umuyorum. Hadi başlayalım. Altın. Evet, bu zaten genel olarak altın veriyor. dört yüz bir altın. Ateş ruhları sıradan verdi. Şu an için hep sıradan. Sıradan. Ender verdi. Domuz binicisi Ender verdi. Destansı bir tane verdi. Hadi. Hadi bir tane efsanevi. Ya. Kötü oldu bu abi ya. Çok güzel olmadı diyebiliriz. Şimdi yeni olarak Pekka açıldı. Yani bu videoda yeni olarak bir Pekka açıldı. Bir de koçbaşı, koç başı açıldı. Şimdi başka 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 arıyorum da nereden açabilirim? Yani böyle bu kadar. Aynen bu kadar oldu. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Beğenip abone olmayı unutmayın.